Söyle.
Belliydi ya. O kadının bu mahalleden bir şey istediği belliydi. Ama meğer Ayşe mi istiyormuş Şüphi?
Yapma böyle Süheyla. Daha hiçbir şey belli değil. O kadın bizden koparamayacak Ayşe.
İnşallah.
Süheyla abi ne oldu?
Kızım. Ne oldu? Ayşen'le ilgili duyduklarım doğru mu?
Doğru da siz nereden duydunuz?
Yasemin söyledi.
Yasemin nereden biliyor canım?
Ben söyledim.
Sen mi söyledin? Hayır Ateş, madem biliyordun. Ya gidip Yasemin'e mi söyledin? Yasemin kim canım? Biz kıvranıyoruz bu kadın kim diye kaç gündür.
Ya Süheyla konu bildiğin gibi değil. Ben de yeni öğrendim. Senin derdin ne diye dikilince karşısına her şeyi anlattı Şenay. Ya başta ben de inanmadım. Ama işte ya doğruysa diye içim içimi yedi.
Ah be oğlum, bize niye söylemiyorsun?
Ya Şuayb abi bu söylenecek bir şey mi öyle pat diye? Ayşe'nin hiçbir şeyden haberi yok sandım. Yani ortalığı karıştırmak istemedim.
Diye alt ettin. Hiç karıştırmadın ortalığı.
Ya Şuayb abi ben ne yaptım ki şimdi anlamadım yani.
Daha ne yapacaksın Ateş? Bırak Allah aşkına ya.
Dayıcığım, babanlar nerede?
Evdeler Haydar. Ay. Ne oluyor ya? Ne bu hal? Bir sen eksiktin Sarıçıya. Kız! Bağırtma şimdi beni mahallenin ortasında. Sen zaten biliyor musun?
Ya
E tabii. Ayşe'nin evlatlık olduğunu öğrendi. Çarşı pazar karıştı değil mi?
zaten biliyormuş.
Ne diyorsun ya?
Ya sır falan değilmiş ki. Herkes biliyormuş. Kıvranıp durdu. Ama ne oldu? Sonuç olarak yine Ateş suçlu.
Ah be orada. Bu kadar yüklenme kendine.
Şu hale bak. Aylardır bir yalanın içinde yaşayıp duruyorlar. Siz anlaşılan bu sanal mutluluktan hiç vazgeçmeyeceksiniz. Ama ben böyle devam edemem. Birimizin bir şey yapması lazım artık.
Ayşen,
Merhaba.
Merhaba. İyi misin?
İyiyim.
Emin misin?
Evet, gayet iyiyim.
Ayşen bak, bu Şenay meselesini...
Yasemin, ben zaten bu gerçekle büyüdüm. Yani bir gün birinin çıkıp geleceğini biliyordum zaten. Kısmet bugüneymiş. Yani her şeyin böyle olması gerekiyormuş. Ateş, konuşalım mı biraz?
Hı. Olur, konuşalım.
Konuşun tabii, konuşun.
Yürüyelim o zaman.
Ya gerçek aşksan?